Sıra. Abone olmayı unutmayın kanala çünkü bakıyorum istatistiklerde yüzde ellisi abone değil izleyenlerin Sekom.
Evet abi.
Lütfen abone olun. Al sana, al sana, al sana. Al. Şimdi bakalım nefesimi normalde Akdeniz'de falan nefes alırsın değil mi Seko?
Evet.
Biraz yukarıda kalırsın. Ama bunda ben hiçbir çaba sarf etmeyeceğim yukarıda kalmak için. Bakalım ne olacak. Oha!
Aa, çok ilginç lan.
Ono! <laughs> Çok güzel. Ver ver bakayım dergiyi. Ana çok garip lan.
Tuz başka şeyleri de
Seko.
Çok güzel oldu oğlum.
kaldırıyormuş Uras abi, ha ha ha.
Sanki altında bir şey var.
<laughs> Harbiden <laughs> çok güzel lan.
Evet abi, hiçbir şeyin batmadığını biz de görüyoruz.
Bayıldım lan. Yat dergisi okuyoruz kanka. Vay
Yanma var
Videonun yorum
be.
mı yanma?
özeti, yüzde on video ile ilgili şeyler, yüzde doksan
Yanma henüz yok. Seko.
Biraz durursan beş dakika olur bence.
Uras abinin malafatı.
Olur. Zaten abi salamura gibi oluruz.
Tuzlu suyun kaldırma kuvveti ile olsa gerek, alet bile yüzüyor.
Biri beni çeksin oraya doğru. Oğlum devrilmiyorsun lan.
Abi iyi hoş da senin frikik pazar magazinine çıkacak.
Oo, üstüme iyilik sağlık. De Oğlum beni niye duvardan duvara vuruyorsun Kamil?
İşte tuzun kaldırma kuvveti.
Şunu alır mısın Kaan'cığım?
Abi izleyen çocukların bilinçaltını işleyeceksin, maşallah.
Oğlum çok iyi lan. Hele böyle nefes tutunca içinde. Kollara bak bak kollar batmıyor, görüyor musun?
Tuzlu su sadece seni kaldırmamış abi, emaneti indireydin bari.
Kanka ve hiçbir çaba sarf etmiyorum şu an.
Tuzlu su gerçekten her şeyi kaldırıyormuş.
Dur o tarafa doğru yüzeyim mi biraz? <laughs> Çok güzel lan.
Haydar Dümen'in tezini çürüttün be abi, tuzlu su kaldırır.
Keşke bütün sular böyle olsa ama kanka yanarız ya.
Lütfen artık Küçük
Devrilmez abi.
Tabii yüzemiyorsun ki zaten, yüzme değil bu.
Uras'la ilgili yorum yapmayın, beğenmekten yoruldum.
Uras abi havuzdaki büyük abimize
Evet, çok iyi oldu.
<laughs> Çok iyi lan.
selam söyle.
Ay Allah Allah.
Abi Küçük Uras'a da bir kanal açmayı düşünüyor musun?
Oğlum ayağımı batıramıyorum suyun içine.
Şu an topu duyuyor musun?
Başlık yanlış olmuş, Küçük Uras'a yüzme öğretiyoruz olmalıydı.
Ah, şu an değiyor. Ama bak ayağım öp diyor yukarı kalkıyor.
Tuzlu su, çadırda kurmaya yardımcı olmuş reis.
Allah Allah. Çok ben bak bu kadar beklemiyordum Seko.
Batmayan tek şey sen değilsin Uras abi.
Bak itiyorum kendimi, gidiyorum.
Batmamayı geçtim, artık o da yüzüyor.
Efsane değilmiş. Bildiğin üstünde oturuyorum. Ben şu bak mesela şu an ben oturuyorum Seko.
Yorumlar, yüzde yüzü Uras'ın çavuşu.
Çok garip.
Reis çavuş belli oluyor diye suya belirginliğini kaybettirmeye çalışıyor.
Hele böyle nefesini tutarsan
Batmadığı gibi kaldırdığını da görebiliyoruz Uras abi.
hiçbir yerin batmıyor. Allah Allah.
Yorumların yüzde biri video ile ilgili şeyler, yüzde doksan dokuzu Uras Reis'in çavuşu.
Dergi okuduk mu okuduk suyun üstünde. Ama işte Allah'ın işi Lut Gölü kanka böyle içi tuz dolu olmasına rağmen berrak.
Çavuşa da bir dergi alalım, Uras abi alemsin ya, kafam dağınık olunca aynı sahneyi izliyorum.
Burada o berraklık tabii kalmıyor. Bak şu an tam böyle mesela.
Süper kahraman gibisin.
<laughs> Aquaman'im ben. Nefes veriyorum. Hiçbir şey değişmiyor. Ama benim nasıl temizleneceğim ben? Yani vücudumdaki her gözenek her yerde Seko tuz var. Lakerda gibi oldum. Kamil. Lakerda.
Bahçede yıkarız abi seni hortumla.